Şimdiden like atıyorum. Abi aleykümselam kardeşim benim Ahmet.
Years ago, when I was younger, I kinda liked.
Çok smooth ya. Çok smooth oğlum bu. Çok akıcı.
İster misin en kral lokantaya gidelim, paşalar gibi bir yemek yiyelim ha?
Tavuk da yer miyiz?
Oho, hem de en alasını.
Pasta?
En büyüğünü.
Dondurma?
Abartma orospu.
Her çeşidinden.
Peki ya pirzola?
Abartma orospu çocuğu.
Egalite adamı böyle sikerler şaş. Yara yedi CJ drive by sürtüye bay bay tabakta kay kay wow.
FIFA FIFA 15 PlayStation 4 için.
15.
FIFA 15 PlayStation 4 için. Elimin altında bir tane var. Çok minik çizikleri var.
Ne kadar abi?
Bedava.
Ya kanka bu video artık ya, oha ya, yeter artık, kaç halini izleyeceğim bunun ya.
Abi çok kötü. Çok kötü. Rıza babayı götten sikmişler.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Ben niye çıkıyorum artık aralarda? Eskiden ben burada çıkmazdım. Niye çıkıyorum ben ya?
Eder misiniz boyumu? Durun size.
Ben tahmin edemem. Nasıl tahmin edeyim boyunu?
Baba bunun boyunu nasıl halle? 2 metre.
Ne diyorsun?
2 metre.
Ne diyorsun?
Abim ne yapıyorsun? Koca taşacaklarını yerim kardeşim benim. Hoş geldin. Merhabalar. Sıla Ertaş. What is this man? Ayıptır ya. Ayıptır ya.
15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Hollanda kork bizden, biz kazanacağız.
Geldi yine. Hadi bakalım. Abi son şu linç olaylarından sonra sormak istediğim bir olay var. Şampuanı kafaya dökerek mi, eline dökerek mi, yoksa yere döküp kafana sürerek mi kullanıyorsun? Şaka bir yana seviliyorsun. Ders çalışmak yere izlediğim büyük bir adamsın. Estağfurullah. Bir de bunun linçle ne alakası var? Be amına kodum demezler mi sana chatte? Derler. Ama ben demeyeceğim. Paralel bir evren olduğunu düşün. Abartma amına koyayım. Hey dostum, biliyorum. Biraz abartılı tepki verdim. Ne de olsa daha da fazlasını yapmayacağım. İzlemeye devam edebilirsin. Seninle daha fazla vakit geçirmek istiyorum. Hey! Seninle daha fazla vakit geçirmek istiyorum. YouTube'dakiler teşekkür ederim tekrardan.
Bir kere sana nanik yapacağız Hollanda.
Paralel evren.
Bizim çocuklara başarılar.
Özgür bir deniz kızı değilim ama Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım.
Ne oluyor?
Değil mi? Allah affetsin, Allah affetsin var ya, gebertene kadar dövmek istiyorum seni var ya şu an.
Old Rayman ha. Old but gold.
I have a lot of styles and dimensions. First of all, this one. Totally silk, flying carpet. Be careful.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü.
Kanka durduk yere harbiden benim elemana yükseliş buydu ya. Böyle bir şeydi değil mi? Ben böyle bir şeydim.
Ataberk Doğan, senin ben harbiden mideni sikeyim lan. Ulan tost yağlı yenir yağlı. Sen niye yağsız yapıp yayındakilerin midesini bulandırıyorsun? Gecenin ikisinde bir de yağsız tost yiyor ya. Tost yağlı olur yağlı.
Onlar istediği kadar gürlesin, tek bildiğim
Bir tost bir insana ne kadar sinirlenebilir?
Adım her yerde.
Kanka ben bu kadar kötü bir Pepsi gelmedi.
Ya oğlum ben aynen bak.
Abi bu bana geldi galiba ya. Oğlum niye
Oğlum olmuş lan yine. Olmuş yine. Olmuş oğlum, harbi olmuş.
Ben bir park edip geliyorum.
Çok temizdi. Kanka bu nedir ya? Felsefe taşındaki en son trollün böyle bir ayağını gördüm ya. En son Harry Potter yukarı doğru baktığında böyle bir şey görmüştüm ya. Bu nedir be birader?
Yeteneksizsiniz Türkiye'de sevgili yarı finalin performanslarını seyrettiniz.
Abart. Abartma kanka ya.
Kaç saat tamam. Hadi Osman! Donuyorum soğuktan mekan kapatacak bizi bekler ben lazım. Hadi be camdan bak.
Buyur İbo.
Çerez Hanım, bu ne sürpriz. Eviniz harika görünüyor. Siz de öyle. Bunu size aldım. Buyurun.
Olur ama. Bu olur kanka, bu olur. Bunu yaparsın yani, bunu yapmalısın derken Kosova mı eğleniyor? Liechtenstein. Liechtenstein.
Türkleri tarih sahnesine çıkaran kişi Metehan'dır. Yani mesela Moğolları da tarih sahnesine çıkaran kişi Cengiz'dir. Yani Moğolların bir millet olması. Moğollar Cengiz'den önce yok mu? Var. Yüeçiler var, Tunkular var vesaire ama yani bir millet haline gelmesi ve bir devletin kurulması Cengiz olmuştur.
Tam bir imparatorluk olması.
Türklerde de Metehan'la birlikte olmuştur.
Bana benziyor değil mi? Bana benziyor değil mi? Biraz benziyor bana.
B'yi bana bırakın. Bak B'ye bir adam sokmam, bir adam.
Birkaç tane de kişisel gelişim cümleleri söyleyelim. Sen hep böyle kal kardeşim. Sen hep böyle kal. Olduğun yerde geçmişte takılı kal.
Yeah. Sure, step aside, kid. We're not.
Yürekten söyleyecek. Yok şuradan gelecek. Yürekten söyleyecek. Yürekten söyleyecek. Söyle bakayım sen. Oğlum gırtlaktan gelecek. İncecik sen. Tamam. Sen söyle bakayım.
Erkek ortamı seviliyor abi.
Benim kahvem laktozsuz
Demek ki kadında anneme denk geldim. Hay amına koyayım ne yapacağız ya bu. Kanka sanki ben açıyorum böyle toplananın porno izleyelim diyorum. Ne yapayım yani, adam bunu koymuş araya. Ya bütün sorumluluğu da bana atmayın be kardeşim bu kadar ya. Ya de yani önüme çıktı yanlışlıkla de. O anne baba içeri girince de bir şey oluyor ya. Bir şey oluyor. Benim bomboş filmleri izlerken, kanka Avengers sahnesini izlerken gerçekten oturdum tek başıma izliyordum. Babam odaya adım attığı anda Hulk'la birlikte Black Widow'un flörtleştiği sahne denk geldi. Adamın girdiği sahneye bak mesela. Ya anlat anlatabilirsen hadi adama şimdi. Hadi de. Hadi anlat adama. Anlat de ki bu bir süper kahraman filmi. Bunlar dünyayı kurtarmaya çalışıyor. Hayır babam orada <clears throat> o sahneye gün ne diyeyim yani şimdi, ne yapacağım?
Olacaktı.
Anla ki. Anla ki diyeceğiz, geçeceğiz.
Evet.
Bu nasıl süt?
Normal süt.
O zaman sizin değil.
Burada benden başka kimse yok.
Kendime yaptım.
Güzel. Afiyet.
Oğlum biz erkekler var ya, dünyanın en basit canlıları falan
Güvenli dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler biledir ardından.
Oh, çok iyi. Kayseri'de kredi kartıyla yaptığı alışverişte 2 TL komisyon kesildiğini gören bir vatandaş tüketici heyetine başvurdu. 2 TL komisyon. <laughs> Ya abi 2 TL için niye? 2 TL lan, 2 TL abi ya. Of. Ne yapacaksın 2 TL ya? 2 TL ne yapacaksın 2 TL'yi ya? Galatasaray Galatasaray Cimbom bunu ben bile biliyorum.
Sağ, sol, dirsek.
Bak futbol izleyen adam değilim.
Adamın amına koyar.
İnsanlar kendi ülkelerinden kaçıp buraya sığındı, değil mi? Hepimiz biliyoruz. Yani kendi ülkesinde vatanı korumayan bir insan ben gece uyurken benim canımı nasıl koruyabilecek? Beni tutup da yani Suriyeli polis koruyacaksa onun da ben amını yurdunu sikeyim buradan.
Öncelikle kendimizi tanıtalım çünkü nankör bir piyasa.
Az. Az.
Evet. Merhaba, ben Füsun Önal.
Ben de Zenon Doğulu. O ne biçim ceket lan? Türkiye'nin ilk güneş enerjisiyle çalışan popçusu.
How's man talk about pressure? I don't feel pressure. Send a text on the chat line, give up some testers, then back to my leisure.
You gotta go and get him. Sorry.
<laughs> Bu neydi amına koyayım? Oh. Cem Yılmaz komik değil, sadece birilerini aşağılıyor.
Birilerini aşağılıyor. 1, 2, 3. Adam sana geliyor, adamlar bir şeyler söylüyor.
Kanka işte mizah sana hitap etmiyor. Bitti bu kadar abi. Yani adam tonlarca şaka yapıyor. Bütün şakaların arasından şimdi aşağıladığı sahneleri tutarsan aklında ve yani sırf o taraftan bakacaksan öyle olur. Yani hiç bel altı mizahı yapmadan var mı bu aralar yani? Bu dönemde bel altı mizahı yapmadan güldüren var mı? Komiktir. Ben gülüyorum abi. Bana komik geliyor adam hala daha, bilmiyorum.
Daha da açacak
Ha her şakasına gülüyor musun desen her şakasına gülmüyorum ama komik hala daha.
ama Eren evet. Elektrik akımına yakalanmış
Tolga Çevik. Abi Tolga Çevik ama bambaşka bir adam. Tolga Çevik normal bir adam değil abi. Tolga Çevik tartışmaya açık bir adam. Ben ona gülüyorum.
gibi geçti.
O bambaşka.
Senin o daşşakların yeri.
O bambaşka.
Sen tek başına bir ordusun. Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordusun. Allah.
O ne? Normal bir boyut mu bu? Bu normal bir boyut değil ya.
Çabuk yardım edin.
Destek arkadaşım yapma. Ne olursun ya. Bak o bağırırken sen piyanonun içini aç, oradan bir alet edevat bir şey bul.
Normal.
Onunla kıza git şey yap. Saldır. Evet. 3, 2, 1 bağır.
Komşular yetişin, adam öldürüyorlar. Dayan.
Arkadaşım.
Dedik geldi. Dedik geldi.
10 kere kaldırır, 9 kere yere vurur hoca. Geliyor makine.
Yar sinem dağlar beni neredesin, beni yollarda bulamam yollarda.
Ya ben Steam'i indirdim. Normal Steam yazdım işte arama motoruna. Steam girdim. Tık hani rastgele baktım.
Ah benim suç ortağım. Ah benim suç ortağım. Mortal Kombat'ım.
Normalde de o kadar çok uyarırım ki insanları. Bizim stüdyo bilgisayarında işte bütün projelerimiz, her şeyimiz aslında işimiz,
Maziye döndük ya yine. Koskoca bir mazi gözümde canlanır.
bütün kazandığımız şeyler stüdyo bilgisayarında var.
<laughs> Daha dün gibi.
Oraya da bir şey indirirken 50 kere dikkat ediyorum. Şimdi bilgisayar yeni daha açılalı 3 dakika falan olmuş. İlk indireceğimiz şey Steam'den herhangi bir şey olacağını düşünmedim yani. İndirdim. Rengi de kırmızı diye yani çok takmadım. Böyle özel bir gündür, bilmem ne haftasıdır falan diye rengi değişmiştir diye düşündüm yani. İndirdim, şifreyi girdim, kabul etmedi. Bir daha girdim. Sonra işte doğrulama istedi. Mail onayı istedi. <laughs> Mail onaylarını verdim. <laughs> Verilebilecek bütün onayları verdim yani. Çaldılar Steam'imizi.
İşte kalenin surları önüne geldim.
Steam'i çaldırmak zordur ama bu arada.
İhtiyar bir adamın kalan birkaç günlük ömrünü almak bana bir şey kazandırmaz.
Steam'i çaldırmak harbiden zordur.
Seninle savaşmak istemiyorum. Benimle dost ol ve kaleyi bana teslim et. Bu mektuba Cezzar Ahmet Paşa'nın cevabı ise şöyle oldu. Allah'a hamdolsun gücümüz yetiyor ve elimiz silah tutuyor. Geri kalmış birkaç günlük ömrümüzü de küffarla cenklerde geçiririz. Devleti Ali Osman bizi bu kaleyi teslim etmek için vezir yapmadı. Ben Boşnak Cezzar Ahmet Paşa'yım. Şehitlik mertebesine ulaşmadan size bir karış toprak vermem.
Biletim yok. Biletim yok. PUBG'de bu aralar bu şakayı yapıyoruz. 6x'im yok. 6x'im yok. Hemen enerji drink falan şakası yapıyoruz şu an.
Biletin yok.
<laughs> Çok iyi ya.
Yok mu bilet? Ayarlayayım mı? Ayarlayayım mı sana bilet? Tamam.
Çok iyi. Geldi. Geldi.
İnce ama bakayım olacak mı?
Ya çok korkunç bu adam.
Yani psikiyatri tedavi almalı. İlaçlık bir adam. Korkunç durumda.
Yine biri vermiş bizim her şeyimizi.
2 sezon önceki, 3 sezon önceki Martinelli.
Bunun konu ne? O aşk filmi abi. Kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi. Neyin arasında geçecek başka?
Bütün dünya izler durur,
Kahır etti. Yaradana şaşıran sen yoksa abi ne olur be. Güzel bitsin sonumuz be. GTA 6'yı görmeden gitmesin be. Bu böyle bitmez.
Dünya döner tek bir yana, dolsun diye gül bir daha. Ben de döndüm tekrar sana.
Ne güzel evlatlar. Ne güzel evlatlar yetiştiriyorlar ya anneler.